Merhaba arkadaşlar, 15 Kasım Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat 22.45'te İngiltere FA Cup'ta Derby ile Torquay karşı karşıya geliyor. Derby'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 4-2 önde bitirdiği Bristol Rovers karşılaşmasını 4-2 kazanmıştı. İlk yarısı golsüz biten Exeter karşılaşmasından ise golsüz 0-0 skorla beraberlikte ayrılmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda son oynadığı 3 karşılaşmada ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Liverpool'da golsüz berabere kalmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Torquay karşılaşmasından yine 2-2'lik beraberlikte ayrılmıştı. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi. Morecambe karşılaşmasında ise yine 1-1'lik beraberlikte ayrılmıştı Derby. Torquay'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Dorking karşılaşmasından 3-3'lük beraberlikte ayrılmıştı. İlk yarı 3-0 önde bitirdi. Aldershot karşılaşmasını 6-1'lik skorla kazanmıştı ve ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Evindeki derbi karşılaşmasından ise 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı Torquay. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Notts County karşılaşmasını 4-0 kaybetmişti. Bir diğer karşılaşmada ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada Eastleigh'a 1-0'lık skorla deplasmanda mağlup olmuştu Torquay. Saat 22.45'te İngiltere FA Cup'ta oynanacak olan Derby Torquay karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 22.45'te FA Cup'ta Wimbledon'la Weymouth karşı karşıya geliyor. Wimbledon'ın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Leyton Orient karşılaşmasını 2-0 kazanmıştı. İlk yarılarını 1-0 önde bitirdi. Harrogate karşılaşmasını 3-2 kazanmış. Crewe ile 1-1 berabere kalmıştı kendi evinde Wimbledon. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Weymouth karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikte ayrılmıştı. Yine ilk yarı 1-0 mağlubiyetle kapattığı Portsmouth karşılaşmasından da 1-1'lik beraberlikle deplasmanda ayrılmıştı Wimbledon. Weymouth'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarılarını 1-0 mağlup bitirdi. Wimbledon karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikte ayrılmış. Farnborough karşılaşmasını ise 1-0 evinde Weymouth kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Dartford karşılaşmasını 3-0 kazanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Slough karşılaşmasını 3-2. İlk yarıyı 1-1 bitirdiği Havant karşılaşmasını ise yine deplasmanda 2-1 Weymouth kazanmıştı. Saat 22.45'te İngiltere FA Cup'ta oynanacak olan Wimbledon Weymouth karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler.
Saat 22.45'te National League South İngiltere'de Cheshunt'la Ebbsfleet karşı karşıya geliyor. Cheshunt'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Chippenham karşılaşmasını 3-2 kazanmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Havant karşılaşmasından ise 3-2'lik mağlubiyetle ayrılmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Eastbourne Borough'a 3-0 yenilmişti. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Hungerford karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada ise deplasmanda Bath'e 1-0 mağlup olmuştu Cheshunt. Ebbsfleet'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Halifax'ı 2-1 yenmişti. İlk yarı 3-0 önde bitirdi. Albans karşılaşması da yine evinde 3-1 kazanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Welling karşılaşmasından ise 1-1'lik beraberlikle Ebbsfleet ayrılmıştı. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Havant'ı 1-0 yenmişti. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Hampstead karşılaşmasından ise 1-1'lik beraberlikle Ebbsfleet deplasmanda ayrılmıştı. Saat 22.45'te National League South'ta oynanacak olan Cheshunt Ebbsfleet karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.